Merhaba sevgili TEBA takipçileri. Mesafesiz'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Türkiye dünyasında en çok yabancı barındıran ülkelerden biridir. Tabii bildiğiniz gibi Türkiye'de ikamet eden Iraklı sayısı da oldukça fazladır. Bugün e, Türkiye'nin Samsun ilinin Atakum ilçesinde yabancılar için kurulan bir yardım komisyonunu seleşarıq. Bu komisyon bir Türkmen tarafından kuruldu. Atakum Kent Konseyi Yabancılarla Dayanışma ve Yardımlaşma Konseyi Başkanı Safa Akkoyunlu yayın konağımdı. Safa Bey, programa hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar Berzan Bey.
Bildiğimiz kadarı kurduğumuz komisyon Karadeniz bölgesinde bir ilkti. Bu komisyonu e, kurma gereğini necə duydunuz, fikir nasıl oluştu?
Teşekkürler Berzan Bey öncelikle. Buradaki komisyonun kuruluşu aslında bir dernekle başladı. Dernek ben ve çok kıymet verdiğim bir ablamızın fikriydi. Buradaki insanlarımızı bir çatının altına toplamak ve gerçekten mağdur insanlar var idi. Onlara sahip çıkmak projesiyle bu kuruldu. Birkaç belediyeye gittik aslında bu projeyi sunduk. Sağ olsun Atakum Belediyesi projeyi konsey haline getirdi aslında. Yani dernek halinden konsey haline Yabancılar Meclis olarak e, kursak daha da genişlettik ve ta e, kuruluş aşamasına kadar geldi. Bu arada önemli bir noktayı kaçırmamak adına biz burada e, göç idaresiyle de iletişimdeyiz. Onu da e, hatırlatmak e, istedim sizlere. Göç idaresi de bizimle iletişimdeydi. Buradaki yabancıların sorunlarını göç örgütünden de görüşmeler yapırıq. E, onların, yabancıların genel sorunlarını çözebilmek için.
Peki bu ihtiyaç e, hardan doğdu? Orada mesela yabancıların hangi sıkıntılarını görürdünüz?
Şimdi burada e, baktığımızda e, yabancılar birçok sıkıntı çekirdiler. Örnek veriyorum, dil konusu, buradaki alım satım konusu, ondan sonra e, yatırımla alakalı sıkıntılar çekmekteydiler yabancılar, e, Samsun e, ilindeki yabancılar. Biz de aslında bu rehberliği normal şartlarda şirketler bunları çok yüksek maliyetlere verirler. Biz de bunu şey yaptık, ücretsiz bir şekilde aslında insanımıza sunduk.
Anlıyorum. Peki e, başka ne tür hizmetler sunuyorsunuz komisyonda? Bir de e, komisyondaki üye sayınız ne kadardı? E, bunlar içinde ne kadar Iraklı var, ne kadar Türkmen var?
Şöyle, bizim komisyonun içinde aslında Türkmen sayısı iki veya üç arkadaşımız var. Başka milletlerden de komisyonda yer alan şey, Ukraynalı var, Rus var, Afrikalı var. Biz aslında şöyle e, komisyonun içinde yönetim kurulunun e, komisyonlara ayırdık aslında Yabancılar Meclisi'ni. Eğitim komisyonu, işte e, Emlak ve Danışmanlık Komisyonu, ondan sonra e, Sağlık Komisyonu gibi bir sürü, bir sürü komisyon e, ortaya çıktı. Bu komisyonların içinden herkeste, herkesin bir başı var. Yani bir arkadaşımız her komisyondan sorumludur.
Peki komisyonu kurandağınız, mesela belediyenin desteği necə oldu size, oradaki belediyenin?
Şimdi belediye e, aslında biz gittiğimizde fikrimizin e, nezih olduğu ve bu insanlarımıza gerçekten e, ciddi bir hizmet sunabileceğimizin kanaatine vardıklarında yok demediler. E, aslında orası hani siyasi bir faaliyet yeri değil, onun altını tekrardan çizdim. E, orası yardımlaşma ve komisyon, dayanışma komisyonudur.
Peki e, Samsun yabancıların en çok tercih ettiği illerden biridir. E, siz bu komisyonu başka illere de taşımayı düşünsünüz?
Evet. Aslında e, projeye de var. Yani biz aslında Samsun e, birkaç ilçeden e, ibaretti. Biz Samsun'u tam kapsamırıq ama komisyon tam kapsırır Samsun'u. Yani örnek veriyorum, biz eğitimde e, eğitimle alakalı on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde ortalama beş bin öğrenci var. Biz aslında proje çok o kadar kapsamlı bir projeydi ki her öğrencinin bir sıkıntısı var. Bunları tek tek ele alıp da çözmek zaten vakit alır. Evet, olabilir ama tabii biz kendimiz yapmarız bunu. Başka bir e, komisyonu yürüten arkadaşımıza veya bu işi bilen birine devrederiz.
Peki bunun dışında e, mesela Türkmenler için özel bir hizmetimiz var orada.
Şimdi e, aslında Türkmenler için ilk yaptığımız şey e, bizim kardeşimiz Mustafa e, Parlak Yıldız için biz sosyal medyada Türk camiasında bir e, reklam kampanyası yaptık. Türk medyası Mustafa'yı bilmirdi. Biz de e, Yabancılar Meclisi olarak ilk, bu arada bu konu zaten çok yenidir bu Yabancılar Meclisi. Çok yeni oldu. Ortalama e, bir aydır kuruluşu olan bir meclisti. Bir kampanya düze şey yaptık. E, o kampanya sayesinde bildiğim kadarıyla ortalama bir on gazeteye falan e, Mustafa'yı verdik.
Peki e, destek geldi onsa, hani geri dönüşümler neceydi?
Tabii ki yani geri dönüşüm şu oldu. E, biz hatta şunu yaptık. E, Mustafa programdan sonra e, Samsun'a davetimiz olarak gelecek ve buradaki yabancılarla kaynaştıracağız özünü. Yabancı bahsettiğim sadece Arap dünyasından değil, altını çizirem. Ukraynalısı var, Afrikalısı var gibi gibi ülkelerden burada e, yaşayan e, mülteciler var veya e, göçmenler var.
Peki e, onlara yönelik çalışmalarınız var, o mültecilere yönelik?
Tabii ki. Mesela e, ilk çalışmamız önümüzdeki hafta buradaki rektörle görüşeceğim. E, ben ve e, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte. Üniversitedeki yabancılarla alakalı sıkıntıları ele alıp birkaç not şey yaptık, yazdık. E, onları çözmeye yönelik çalışmalar başlattık. Rektör beyle şey yapıp, e, görüşüp e, noktaları koyacağız. Daha sonra Vali Bey'le de bir toplantımız olacak önümüzdeki e, hafta. Gibisinden bir sürü e, sıkıntılar var. Onları tek tek ele alacağız.
Peki e, Türkmen elinde e, veya Türkiye'de e, hizmet veren diğer Türkmen kurum ve kuruluşlarıyla ne tür e, irtibatlarınız var?
Açık konuşmak gerekirse e, konu çok yeni olduğu için e, ilk e, TEBA e, şeyiyle biz iletişime geçtik. Başka bir kuruluşla daha görüşmedim. Dedim ki çok yenidir. Yeni olduğu için e, ama önümüzdeki e, günlerde Türkmeneli Televizyon'dan bir e, davet aldım. Onlarla görüşeceğim. Tane tane elimizden geldiğince insanlarımızı aydınlatırız.
E, Mənim demek istediğim hani e, Türkmen dernekleri, onlarla irtibatınız var?
Yok, Türkmen dernekleriyle irtibatım yoktu. Tanışırım özleriyle ama bu konuyla alakalı daha iletişime ha, yok, geçmemişim.
Bu konuyla
Ama ilerideki günlerde tabii ki geçerim. Hı hı.
Ha, yani bu yöne bu yönde bir e, projemiz var.
Tabii ki, tabii ki. Çünkü burada e, Samsun'da Telafer'den göçmen e, birçok aile var. Onların da sıkıntılarını muhtemelen ortak bir e, payda çözmeyi planlarız.
Peki e, oradaki telaferlerin e, genel olarak sıkıntıları nedir? Ne tür, ne tür zorlukları yaşarlar?
Şöyle, e, biz Atakum ilçesi normalde e, Samsun'un yani maddi olarak daha üst düzey maddi insanlar yaşıyor burada. Ancak rastladığım, işte komisyonun ilk ayında rastladığım birkaç Telaferli aile maddi yardım bile e, talebinde bulundular e, bizim komisyonla. Onlarla yönelik birkaç çalışma başlattık. E, yani genelde yardım oldu.
Anlıram. E, Safa Bey, programa katıldığınız için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. İyi yayınlar dilerim. Hepinizi saygı ve selamla e, selamlıram. Muhabbet ve selamlıram.
Sevgili TEBA takipçileri, bir Türkmen tarafından kurulan Yardımlaşma Komisyonu Selaş Topucu'nu onu ele aldık. Bir sonraki programa kadar özünüze çok iyi bakın.